Eğitime katılan öğrencimi uğurluyoruz Bulgaristan'a. Çok güzel, başarılı bir eğitim süreci tamamladık. Allah'ın izniyle orada da İngiltere yurt dışı planı da var aslında.
Evet.
Ee, orada mesleğini icra edecek. İnşallah en iyi yerlere gelebilir. Eğitimi nasıl buldun? Kısa bir, kısacık bir şey alayım.
Abi eğitimi ben hiç öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Gerçekten bir ayda berber olunuyormuş. Onu diyebilirim. Ancak herkese tavsiye ediyorum. Bir gelip deneyimi yaşasınlar kesinlikle. Yani sistem öyle ki abi. Çözüyorsun bir ayda mutlak sıfırdan berber olunabilir yani abi. Bunu anladım.
Aynen. Ve burada e, elimizden geldiğince en iyi şekilde uğurluyoruz arkadaşlar. Siz de eğitime katılarak bir meslek sahibi olabilir. E, kazancınızı da ikiye katlayabilirsiniz.